Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayakkabı tabanıyla ayakkabı yapacağız. Ben kırmızı renkleri kullanacağım. Malum yılbaşı yaklaşırken kırmızılı bebekler çok fazla örüyoruz. Arka kısmından başlayacağız. Böyle bir tabanımız var. Sünger. İpimizi taktık ve bu şekilde çektik. Biraz da böyle yana doğru kaydırdım. 1, 2. Her ilmeğe ikişer tane yapacağım. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Buraya kadar her deliğe çift battık. Şu 3 tane ilmeğe üçer tane yapacağız. Toplamda 22 tane deliğimiz var. 47 ilmek elde etmiş olacağız. 3 üçer tane yaptık. Tekrar ikişer tane yapmaya devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar ikişer tane. Bu son ilmeğe yine 3 tane yapalım. Toplamda 48 ilmeğimiz olsun ki altın katlarını kullanabilelim. Bu şekilde tabanımızı öreceğiz. Bir zincir çektim, yukarı çıktım. Yaptığımız ilmekleri tek tek böyle örerek toplayalım.
Sıra sonuna kadar geldik. Bundan sonra 5 sıra düz öreceğiz. Biz düz ördükçe ayakkabımız şekil almaya başlayacak. Tabanı bu şekilde kalacak. Kolay, pratik. Ayakkabı tabanı örmeyi sevmeyenler için çok hoş bir görüntüsü de oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, Instagram sayfam Dolunay Etkisi'ni takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın.